2003 yılı Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal ediyor. Peki neden? O dönemde bize sunulan resmi nedenler sürekli değişiyordu. El-Kaide, kitle imha silahları, demokrasi. Ama ya asıl sebep? Bütün bunların arkasında yatan çok daha derin, çok daha temel bir şeyse?
Bugün coğrafyacı David Harvey'in Irak Savaşı analizine dalıyoruz. Çünkü Harvey'e göre bu savaşın düğümünü çözmek için birbiriyle çatışan iki farklı güç mantığını anlamamız gerekiyor. Gelin manşetlerin ötesine geçip bu karmaşık denkleme birlikte bakalım.
Her şey işgali çevreleyen temel bir bilmeceyle, yani o meşhur neden sorusuyla başlıyor. O günlerde kamuoyuna sunulan gerekçeler, yani resmi açıklamalar sürekli değişiyor. Adeta bir sis perdesi yaratıyordu. Bu da tabii ki büyük bir kafa karışıklığına yol açtı. Önce nedendi? El-Kaide ile bağlantılar, acil bir tehdit olan kitle imha silahları. Sonra bir baktık, konuşmalar bir anda Saddam Hüseyin'in kötü insan hakları siciline ve Orta Doğu'ya demokrasi getirme gibi çok daha yüce ideallere kaydı. Harvey'nin de işaret ettiği gibi bu iddiaların birçoğu ya çok şüpheliydi ya da birbiriyle fena halde çelişiyordu.
Peki o zaman bütün mesele sadece petrol müydü? David Harvey'e göre cevap evet ama sandığımızdan çok daha farklı bir şekilde. Mesele basit bir şirket açgözlülüğü değildi, çok daha stratejikti.
Şöyle düşünelim, mesele birkaç Amerikan petrol şirketinin daha fazla kontrat alması falan değil. Amaç çok daha büyük. Küresel petrol akışını, yani o küresel vanayı kontrol etmek. Çünkü o vanayı elinde tutan Avrupa ve Çin gibi ekonomik rakiplerinin de enerjisini, dolayısıyla ekonomisini kontrol edebilir.
Bakın bu tablo durumu çok net özetliyor aslında. Körfez bölgesinin petrol rezervleri daha on yıllarca yetecek gibi görünüyor. Peki ya ABD? Onların rezervleri hızla tükeniyor. Avrupa ve Asya gibi güçlerse bu petrole kelimenin tam anlamıyla göbekten bağlı. İşte bu durum bölgeyi kontrol edene inanılmaz bir stratejik güç veriyor.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Harvey diyor ki resmin tamamını görmek için sadece dışarıya değil, aynı zamanda Amerika'nın kendi içine, yani o dönemdeki iç baskılara da bakmamız şart. İşgalden hemen önceki yıllarda Amerika'da ortalık fena karışıktı. Yüksek mahkeme kararıyla sonuçlanan tartışmalı bir başkanlık seçimi, dotcom balonunun patlamasıyla gelen ekonomik kriz ve Enron gibi dev şirket skandalları. Toplum derinden bölünmüş, halkın sisteme güveni sarsılmıştı.
Peki bu iç karışıklığın savaşla ne ilgisi var? İşte tam bu noktada filozof Hannah Arendt'in o meşhur sözü devreye giriyor. Diyor ki, içeride bölünmüş, parçalanmış bir toplum yeniden bir araya gelmek, bir amaç birliği sağlamak için genellikle dışarıda bir tehdit, bir düşman yaratma ihtiyacı duyar.
Ve bu da bizi Harvey'in analizinin tam kalbine, yani o bahsettiğimiz iki farklı güç mantığı arasındaki temel çatışmaya getiriyor.
Bir yanda devletlerin ve politikacıların yönettiği ülkesel mantık var. Bunun derdi topraktır, sınırlardır, devlet gücüdür. Diğer yanda ise kapitalistlerin ve şirketlerin yönettiği sermaye mantığı var. Onun içinse sınırlar yoktur, amacı sonsuz ve küresel bir kar arayışıdır.
Bu iki mantık çoğu zaman birbiriyle çatışır.
İşte en kritik nokta burası. Asıl sorun, devletin o ülkesel gücünün, yani ordusunun, politikasının, sermayenin önünü açmak, onun sorunlarını çözmek için kullanılmasıyla başlıyor. Devlet, sermayenin küresel hedeflerine hizmet etmeye başladığında Harvey buna yeni emperyalizm diyor.
Peki Harvey'nin tanımladığı bu yeni emperyalizm biçimi Irak özelinde tam olarak neye benziyordu? Irak'ta olan tam olarak şuydu. Devletin stratejik bir bölgede askeri hakimiyet kurma arzusuyla kapitalizmin küresel petrol vanasını kontrol etme ihtiyacı mükemmel bir şekilde birleşti. Sonuç, askeri güç, ekonomik üstünlüğü sürdürmenin bir aracı haline geldi. Ve tabii ki bütün bunlar özgürlük ve demokrasi gibi herkesin kabul edeceği evrensel değerler kılıfıyla dünyaya pazarlandı.
Az önce özetlediğimiz bu analizin tamamı David Harvey'nin 2003 yılında, yani olaylar daha sıcağı sıcağına iken kaleme aldığı Yeni Emperyalizm kitabından geliyor. Bu kitap, o dönemde savaşın altındaki derin ekonomik ve politik akıntıları göstermesiyle gerçekten de çok ses getirmişti.
Peki Harvey'nin bu çerçevesi bizi bugün nasıl bir soruyla baş başa bırakıyor? Dünya hızla yenilenebilir enerjiye geçerken, yani rakipleriniz artık sizin kontrol ettiğiniz o tek bir vanaya bağımlı olmadığında ne olur? Bir imparatorluğun gücü bu yeni dengeye nasıl uyum sağlar? İşte bu hala cevabını aradığımız çok önemli bir soru.